Düzce'de akşam saatlerinde başlayan şiddetli yağış sele neden oldu. Akçakoca, Çilimli ve Cumayeri ilçelerinde dereler taştı. Sağanak yağış sonrasında 3 ilçe ve 13 köyde derelerin taşması sonrasında sel sebebiyle hayat olumsuz etkilenmişti. Sel sebebiyle mahsur kalan 103 kişi Türkiye'nin dört bir yanından gelen arama ve kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı. 141 kişi de evlerinden tahliye edildi. Yağışın durmasının ardından selin vurduğu bölgelerde hasar tespit ve onarım çalışmalarına başlandı. Sakarya genelinde de etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkilemenin yanı sıra yer yer sel felaketine de sebep oldu. Sel felaketinde sulara kapılan ve kendisinden bir daha haber alınamayan 78 yaşındaki Sami Özkul için ekipler seferber olmuştu. Bölgeyi adeta didik didik arayan ekipler yaklaşık 10 saat süren çalışmanın ardından yaşlı adamın cansız bedenine ulaştı.
Belediyenin alması lazım.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde de etkili olan sağanak yağış Ormanlı beldesi merkezinde sele neden oldu. Derenin taşması sonucu onlarca dükkan sel sularıyla doldu. Araçlar su altında kaldı. Yolun su altında kalması nedeniyle Ormanlı beldesine giriş çıkışlar Alaplı tarafından sağlanabiliyor. Beldede iki ayrı derenin taşması nedeniyle onlarca dükkan ve çok sayıda otomobil sular altında kaldı.